Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün CS2'ye gelen yeni güncelleme hakkında bir analiz detay videosu çekeceğiz. Öncelikle marketten başlayalım. Yani ayın 19'unda 6 milyar dolar olan market hacmi bugün itibariyle 3.6 milyar dolara düşmüş. Yani bunun başlıca sebeplerinden birisi panik satışları. Son 24 saatte Hot Rod %48 düşmüş mesela. Yani Gungnir'e olan %30 düşmüş. Ya bunlar panik satışı yaptığı için düşüyor bu arada. Şu anki piyasayla çok bir alakalı bir durum değil. Bu skinlere sahip insanlar panik satışı yaptığı için, fiyatları daha da düşürerek sattığı için fiyatlar bu denli düşüyor. Mesela Butterfly Fade Factory New'i olan bir insan niye panik satışı yapıyor ki? Bu bıçak yani kimde çıkabilir ki? Hani kim trade up'la bu bıçağı elde edebilir? Ben zannetmiyorum. Ya 3 kişi eder, 5 kişi eder. Hadi maksimum 10 kişi elde etsin yani trade up'la şu Butterfly Fade'i. Yani panik satışlarını yapmayın. Ya %56 düşmesi çok absürt. Gerçekten çok absürt. Ya 1200 dolara Butterfly Fade mi olur? Ya yani gerçekten diyecek lafım yok ya. Bu panik satışları piyasanın içinden geçti. Zaten ekranda da gördüğünüz gibi mesela Glock Fade %41 düşmüş. Poseidon 44 düşmüş. Ya bunlar nasıl rakamlar yani? Hani böyle bir düşme var mı ki yani? Çok acayip ya. Gerçekten çok acayip. Dediğim gibi eğer ki elinizde nadir enderlikte, yani bu mesela Pandora Box olabilir, Butterfly Fade olabilir, White Lotus, Blaze Howl, Blue Phosphor, Icarus Fell, hani bu tarz nadir enderlikte skinleriniz varsa satmayın. Çünkü bunlar nadir enderlikte olduğu için zaten piyasadan etkilenmeyecek. Bugün düşer, bir hafta düşer, daha sonra gene toparlar. Bu tarz skinlerin elde edilmesi kolay değil. Onun için panik satışı yapmayın. Bu birinci tavsiye.
İkinci tavsiye. Evet, kırmızı skinlerin fiyatları arttı. Malum. Gördüğünüz gibi mesela bu bir tanımıyorum. Birinden buldum bunu. Birisi farmlamış. Şöyle sayfayı küçültürsem görebileceksiniz daha net. Yani 7 sayfa kırmızı item farmlamış arkadaş. <laughs> Yani ne diyebilirim ki? Hani diyebileceğim hiçbir şey yok. Bu arada sponsor değil. Herhangi bir bağım yok Hellcase'le ya da Keydrop'la. Hiçbir bağım yok. Yani ne yapacak Hellcase? Bu adamı ödeyecek mi yani? Hani ödeyebilecek mi? Yani öder muhtemelen ama bir kişi olsa öder. Bunun gibi bakalım kaç kişi var? 3, 6, 9, 10, 11. Değil mi? 3, 6, 9, 10, 11. 3, 6, 66, 65, 64. 64 skin var burada. Çarpı 7 dedik. 448 skin'i var bu arkadaşın. Yani ortalama 40 dolar desek 18.000 dolar etti. Yani <laughs> 18.000 dolar, yani yorum yapamıyorum. Hani herkes bunu ne yapacak? Ödeyecek mi bilmiyorum. Ödeyeceğini de zannetmiyorum bu arada. Bu kadar. Ya herkes çok geç kalmış bu konuda. İnsanlar bunları farmlayabildiğine göre çok geç kalmış. Çünkü Keydrop'ta öyle bir muhabbet yok. Mesela şey kasaları vardı burada. İşte kırmızı çıkartabildiğin kasalar vardı. Onları kapatmışlar mesela. Tabii güncellemeden hemen sonra. Yani Keydrop'ta mesela bunu yapan belki varsa 5-10 kişi vardır. Ama Hellcase'in adminleri muhtemelen 3-1'deydi. Onun için insanlar yani dün öğlen saat 12'de güncellemenin geldiği günün öğleninde insanlar hala farm atabiliyordu Hellcase'de. Öyle söyleyeyim. Bilmiyorum yani ne olacağını bilmiyorum. Ha, şöyle bir gerçek var. Ee, işte görüyorsunuz mesela MP7 Bloodsport işte 2 dolardan satılırken gelmiş buraya 41 dolar. 32'ye buy order var. Buy order. <laughs> Buy order buy 32'ye. Yani elinizde bir iki tane kırmızınız varsa bence şu an satın. Çünkü bu fiyatlar düşecek. Bu bir gerçek.
Onun haricinde 5 taneden fazla varsa da bana kalırsa trade up yapın. Çünkü tamam, burada fiyatlar düşüyor ama bu düşüşler piyasanın gerçek fiyatları değil. Bu düşüşler panik satışlarının sonuçları. Onun için bana kalırsa yapabiliyorsanız trade up yapın. Bıçağınızı, eldiveninizi neyse alın. Zaten Valve dedi ki ilk çıktığında untradable'dı skinler. Daha sonrasında güncellemeyle düzelttiler onu da. Artık takas da yapabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz. Şu anda bir problem yok. Dediğim gibi bana kalırsa 5 veya daha fazla kırmızı skininiz varsa bence trade up yapın. Daha az varsa satın, karınızı alın, çekilin. Yani bu zaten daha az varsa küçük yatırımcısınızdır. Yani 2'ye 37 almak muazzam bir rekor. Hani bu kadar kısa sürede, hani bir günde bu kadar artan herhangi bir şey var mıdır? Bence yoktur ya. Yoktur yani. Hah, bak. 2.79'a gelmiş 57 dolar. 43'e buy order var. Yani bak 52 civarında satılmış bir tane. Onun için dediğim gibi kırmızılarınız varsa bence satın. Mutlaka satın. Çünkü bu fiyatlar dediğim gibi düşecek. Niye düşecek? Her piyasada böyle dalgalanmalar olur. Mesela 2 hafta önce Bitcoin'de de aynı muhabbet vardı. İşte Çin'e %100 vergi uyguladı. Bitcoin bir saat içerisinde 20 bin dolar kaybetti. Ne oldu? Şu an geri toparlıyor. Toparlayacak çünkü bunun başka çaresi yok. Ha, orada yiyen yedi. Bir sürü intihar çıktı vesaire vesaire. Çok girmeyeceğim o konuya. Ama şuna dikkat edin. Bu fiyatlar düşecek. Haberiniz olsun. Bıçak eldiven fiyatları da artacak. Bunlar yadsınamaz gerçekler. Kesinlikle artacak. Çünkü burası bir piyasa. Size en başta da dediğim gibi 6 milyar dolarlık bir hacim, kimse kimseye bu paraları yedirmez. Bu böyle düşüyorsa çıkmasını da bilecek. Bu kadar söylüyorum. Ha, Yatırım yapmak istiyorsunuzdur. Şu an kırmızı yatırımı geçti zaten. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız da kesinlikle bıçak, eldiven, yani gold item yatırımlayabilirsiniz. Hazır fiyatları düşmüşken gold item yatırımı yapılabilir. Geçmişte elinde kırmızı olanlar da satsın. Son kez söylüyorum, bu fiyatlar düşecek. Hiçbir zaman bir MP9 yıldız ışığı muhafızını tekrar 59 dolarda görmeyeceksiniz. Ha, geri 2 dolara mı düşecek? Hayır. Ama mutlaka düşecek. 10 dolara, 15 dolara, 20 dolara neyse mutlaka düşecek. Dediğim gibi bunlar yadsınamaz gerçekler. Ya 30 yüzüne bakılmayan renk sapmaları olmuş sana 39 dolar. Yani 30 dolara buy order'ı var. Hani <laughs> olmayacak işler yani. Bu sitelerde kırmızı skinleri olanlar da yani belki farmlamışsınızdır vaktini yakalayıp. Ya herkes çok uzun süredir açık bir site. Ben siteyi kapatıp gideceklerini falan düşünmüyorum. Bunları da ödeyeceklerini de düşünmüyorum ayrıca. Ha, ne yapabilirler? Belki bunların fiyatlarını güncelleyip siteye bakiye olarak eklerler. Yani çünkü burası 20 bin dolar falan ediyor arkadaşlar. Şurası 20 bin dolar falan ediyor. Hani çok küçük bütçelerle yapmıştır bu arada bu adam. Yani 200-300 dolarla 20 bin dolar yapmış olabilir yani. Onun için mesela bak, Hellcase'in yaptığı hata, Covert kasası dün öğlen 12'de hala açıktı bu kasa. Ya nasıl açık olabilir ki? Ve Covert'ın içine bakın, hepsi kırmızı. İnsanlar da doğal olarak geldi farmladı burayı. 10 dolardı bu kasa. E, istediği kadar 10 dolar olsun. Şu an içindeki bütün skinler 30 dolardan yukarı. Bloodsport'a baktık işte. Bunların hepsi 30 dolardan yukarıda fiyatları var bunların hepsinin. 10 dolara böyle kasa koyarsan insanlar farmlar. Velhasıl kelam, dediğim gibi kırmızı skinleriniz yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Ama bunların fiyatları düşecek. Çok kıymetli bıçağınız, eldiveniniz vesaireniz varsa da bunları da sakın satmayın. Panik satışı yapmayın. Bunlar 2 gün sonra değil, bir hafta sonra değil, bir ay sonra geri eski hallerine gelir. Dün bir arkadaşımdan haber aldım.
60.000 TL'lik bir envanteri vardı. Olmuş sana 33.000 TL. Yani işte bunun sebebi arkadaşımın sahip olduğu skinlerine sahip olan başka insanlar panik satışı yapmış. Ve fiyatlar düşmüş. Yani düşüyor. Çünkü burası bir piyasa ve düşüyor yani. Panik satışı yapmayın. Kırmızılarınızı satın mümkünse. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.